Yağmura yakalandık ya. Şansa bak, yağmura yakalandık. Dostlar, yeni videoya hoş geldiniz. Şöyle yağmur altında videoya başlıyorum. Sizlere Jamaika'daki üniversitenin adını unuttum. Şimdi arkadaşıma soracağım. Bir tane üniversiteye geldim. Arkadaşım burada tıp öğrencisi. Size onların fakültesini göstermek istiyorum ve buradaki eğitim sistemini anlatmak istiyorum. Elimden geldiğince şöyle yağmur başladı. Şurası kampüsün girişi. Burası da onların fakültesi. Şansa yağmur başladı ya. Sizleri arkadaşım Shelby ile tanıştırayım dostlar.
Hi.
<laughs> Şöyle bir de kendimize içecek aldık. Burada normal suya şöyle meyve aroması katıyorlar ama asitsiz. Yani suyu ama aromalı. Şöyle bir şey aldık. Hava sıcaktı. Birden yağmur başladı. Sağ olsun Shelby bana buradaki eğitim sisteminden birazcık bahsetti. Ben de dedim ki ya böyle bir video çekmek istesem fırsat olur mu dedim. Hani anlatmak istesem, videoda göstermek istesem. Merak ediyorum açıkçası ve sizlere de anlatmak istiyorum. Çünkü arkadaşım burada tıp okuyor. Biliyorsunuz yani tıp en önemli dallardan bir tanesi. Dedim acaba Jamaika'da nasıl? O yüzden onu ziyarete geldim. Beraber gezeceğiz bu videoda. What was the name of your university?
University of the West Indies.
University of the West Indies.
Mm-hmm.
This university is one of the best in Jamaica, right?
Yes. If not the best.
So you <laughs> are the intelligent one. <laughs>
So they say. So they say.
Okay.
Not so much.
No, just the Hershey's. What you want?
It's up to you.
All right. What's the most Jamaican
You can choose for me.
It's up to you.
thing?
Jamaican?
Yeah.
He knows gummy worms.
You know gummy worms?
Yes, of course. It's my childhood.
Duh.
I don't know what is more Jamaican in here.
Give him. There's nothing Jamaican. No, ping pong and cheers.
Pink.
It's not Jamaican, but it's Caribbean.
Let me see.
Yeah, man, like ping pong and cheers.
You ever tasted these before?
I didn't taste this before.
I know you wouldn't because those are
Okay, here. She's like Caribbean.
Yeah,
Caribbean things.
All right.
I taste, but in Turkey, like Turkish thing.
Ah,
And then you have peanuts. This is Jamaican.
no. This is Jamaican?
Yes, that's national, miss.
Abla galiba fakültenin
How much you want to know?
Yeah, how much is everything?
içerisinde öyle şekerdi, kurabiyeydi, tatlıydı bir şeyler satıyor, böyle peanut falan satıyor.
So 100, here's your no. <laughs> 100 and hi, Turkey. I don't say something in Turkish. How do you do it?
Merhaba, nasılsın?
Oh, Malhaba.
Merhaba.
<laughs> Mrs.
Nasılsın?
<laughs> I don't know what am I saying.
<laughs> Okay, it's the best one. Seni seviyorum.
Sine. Okay, you're going too fast. Go again.
Seni seviyorum.
Sine severe. <laughs> Oh, I love you.
Means I love you. Yeah.
Go slower with that part.
Seni seviyorum.
Sene, se, vi, yo, groom. <laughs> Oh my God, Seni se groom.
Seni seviyorum.
<laughs> I don't know how to say that.
<laughs> That's good, that's good.
I tried. I tried.
Yeah, you tried.
I tried. Okay, thank you. Nice meeting you.
Thank you. Nice to meet you.
Bye, girlfriend. Bye, girl. <laughs> He's gonna be vlogging. I hope they follow.
<laughs>
Okay. Okay, there's nothing much to see right there.
O tarafta bir şey yok. Aa, burada sınıflar var galiba. Evet.
Lab, I think those are labs.
Aa, laboratuvar varmış burada. Ben söylediklerini hızlıdan Türkçe çevirmeye çalışacağım. Altyazı da birazcık karmaşık olabiliyor çünkü. Anlayamadıklarımı altyazı koymaya çalışacağım ama. Şu kısımda laboratuvarlar, ondan sonra bilgisayarla çalışma alanları vesaireler varmış. Sınıflar da vardır diye düşünüyorum. Şöyle bir alan. Buranın arkasında sınıflar varmış. Ha, şuradan göstereyim ya. Aynen.
Yeah, so you can see in there.
Aa, aynen amfi var burada. Ya bu amfilerde hiçbir şey anlaşılmıyor ya. Üniversitedeyken de bazen böyle amfiye gidiyorduk. Çok uzak oluyor, arkaya kalıyorsan hiçbir şey anlamıyorsun. Arka sıralarda bir şey dinlemeyi hiç sevmiyorum ya.
Those are like tutorial rooms. Yeah, these are like
Burada da sınıflar var.
I've never heard. Yeah. A lot of labs.
Burada kocaman bir alan var. Burası laboratuvarmış. Ben içeriği görebiliyorum da kamerayı yanaştıramıyorum fazla çünkü içeride insanlar çalışıyorlar. Böyle aletler mualetler bir şeyler var. Bir şeyler yapıyorlardı orada. Çok da anlamıyorum ama insanları da rahatsız etmeden sizlere göstereyim. Abi şuraya baksanıza ya, yağmura. Güzel ya fakülte. Vallahi yemyeşil etrafa. Şu ağaca bak, kocaman. Aman yanlış söyledim.
Don't you dare put it back out. Take it back out. It's dirty right here.
It's not dirty. Is it?
Yes.
<laughs> Jamaika usulü böyle tuzlu fıstık. Şöyle göstereyim avucumda.
Okay.
Tatlıymış. Aynen, bal var üstünde. Ballı fıstık. Bayağı güzelmiş. Şöyle yine fıstık ama bu sefer üzerinde çikolata var. Şöyle göstereyim. Aa, bu çok daha güzel. Çünkü çikolata var. Much more better.
How much? Out of 10?
9.5. <laughs> Onu çok sevdim ha. In Turkish we call bonibon. Bonibon.
But even but
Bonibon. Bonibon'du galiba bu. <laughs> Şöyle. Çok yerdim bundan ya. Hatırlıyorsunuz değil mi? Böyle kutuda satılıyordu. Kapağı böyle fırlıyordu filan. Renkli renkli.
Çocukluğuma gittim be. Burada Cheers diye geçiyormuş. Güzel. Beğendim. Dostlar, sizlere Jamaikalıların baharatlı, acılı ekmeğini göstermek istiyorum. Spice bun diyorlar. Onun yanında şöyle bol peynir yiyorlarmış. Burada kültürel bir şey, o yüzden bunu deneyeceğiz şimdi. Şöyle ekmeğimizden bir parça koparalım. Bayağı kokusu o kadar o kadar ağır ki kokusu. Yani şekerli bir koku alıyorum. Üzerine bir de baharat kokusu alıyorum. Ekşimsi gibi. Sanki böyle ekşi üzüm de kokuyor gibi. Bakalım nasıl bir şey çıkacak, çok merak ettim. Şöyle koyuyoruz ekmeğimizin arasına. Baharatlı değil bu. No spicy.
It's not finished.
No spicy. Sıfır baharat. Hafif tatlımsı bir tat var. Çok bizim ağız tadımıza uygun değil çünkü şekerli. Yani bizim peynir ekmek anlayışından çok farklı. Sanki kek yiyormuşum gibi, kekin arasında peynir varmış gibi. Burası üniversitenin içindeki yurtlardan bir tanesiymiş. Kaç kişi kalıyor bilmiyorum. Birazdan soracağım. Ama bu yurtlardan birkaç tane varmış üniversitenin içerisinde mesela. Buranın adı Taylor Hall. Hangi şartlara göre alıyorlar onu şimdi soracağım arkadaşıma. Şöyle sizlere yurdu göstermek istedim. Hemen fakültenin yan tarafında. Belki her fakültenin kendine özel yurdu vardır içerisinde, bilmiyorum. How many students living in there?
I can tell you.
They pay, right?
Yeah, they have to pay.
They have to pay. Every campus or every faculty has their own dorm.
No, it's not like that. It's like even if you're a med student or a law student, you can go on the different dorms.
Okay.
They don't like special.
Okay, I see. Düşündüğümüz gibi değilmiş. Şurası da main library diyor. Ana kütüphane. Bayağı büyük yalnız ha, bayağı büyük. Şimdi içeri girmeye çalıştık biz biraz önce. Giremedik ne yazık ki. O yüzden dışarıdan göstermek zorundayım size. Yani en azından kampüsü gösterip bilgi vermek istiyorum bu videoda. Kampüs büyük, içerisinde banka var, marketler var. Ondan sonracığıma işte KFC, Burger King gibi şeyler var. Fast food dükkanları var. Okulun kendi yemekhanesi de vardır diye düşünüyorum ya. Her okulda var çünkü.
KFC's always, always packed in Jamaica.
KFC is this different, right? Because all Jamaican friends of mine, they say that KFC is different all around the world.
Yeah.
Jamaica is the best one.
Yes, it is.
Gördünüz değil mi? Herkes aynı şeyi söylüyor. KFC Jamaika'da en iyisi diyor yani. Dünyadaki en iyi KFC Jamaika'da. Heh, böyle söyleyeyim. Türkçe daha düzgün oldu. Müthiş bir sıra var ya. Bilmiyorum görüyor musunuz ama şu sıraya bakar mısınız? Hep böyle. Burası üniversitenin öğrenci işleriymiş. Para işleriyle ilgilenen bölümüymüş. Onu da gösterdi şimdi arkadaşım. Kampüs bayağı büyük yalnız ha.
Şimdi öğrenci işlerini görünce ben biraz güldüm. Niye güldün dedi. Anlatamıyorum ki bizdeki öğrenci işleri şakasını bilmem nesini. Çok geyik dönüyor ya bizde öğrenci işlerinde. İngilizcem yetmiyor anlatmaya. Yalnız ben gideceğim ha. Terlik çok feci kayıyor. Çok feci kayıyor terlik. Wow, yalnız kampüs hakikaten güzelmiş ha. Yemyeşil her yer.
That's the bush over there.
<laughs> Not climb. <laughs> Tırmanmayın yazmışlar. Demek ki bunlar da bizim gibi. Üniversitenin içinde Juicy Patties isminde bir tane dükkan var. Hani KFC gibi, Burger King gibi burada yiyecek satıyorlar. Patties'i biliyorsunuz zaten, göstermiştim daha önceden. Jamaikalılar için oldukça özel bir yiyecek bu. İsmi Juicy Patties. İçerisinde dana eti var. Bunun içerisinde ayrıca peynir var. Ama dana etini şöyle düşünün. Soslu, birazcık soslu. Yoğun bir acı, dana eti, peynir karışımı. Çok güzel tadı. Bunun fiyatı 280 Jamaika doları. Aşağı yukarı 2 dolar yapıyor. Yani Jamaikalıların ulusal yemeği diyebilirim bunun için. Bayılıyorlar, çok seviyorlar. Bu şu ana kadar benim yediğim en güzel şey Jamaika'da. Biliyorsunuz ben hamur işi çok severim. Burası Coğrafya ve Jeoloji Fakültesiymiş. Hemen şuranın arkasında Fizik Fakültesi var. Zamanında coğrafya derslerini hiç dinlemiyordum. Hatta lisede en sevmediğim derslerden biriydi. Şimdi az buçuk coğrafyayla ilgim var, hatta bilmek zorundayım size bazı şeyleri açıklamak için. Yani genel kültür olarak. Tabii genel kültürüm çok iyi olduğunu da söyleyemem. Şurada tıp fakültesi var. Hemen onun yanında da hukuk fakültesi var. Hukuk okuyorum diyenler buradalar dostlar. Bunu da size göstermek istedim. Biliyorsunuz yani hukuk fakültesi ve tıp fakültesi önemli alanlar. O yüzden göstermek istedim. Şimdi buradaki eğitim sistemini sizlere anlatmak istiyorum. Birazcık karmaşık, anlayana kadar vakit geçti. Şimdi burada şöyle bir sıkıntı var. Jamaika'da okula gitmek istiyorsanız anaokulundan üniversitesine her bir dalda, her bir birimde para ödemek zorundaymışsınız. Yani devlet okulu da olsa mesela belirli bir miktar para ödüyormuşsunuz. Üniversiteler çok pahalı. Onu zaten anlatacağım birazdan. Şimdi biz tıp fakültesi üzerinden birazcık konuşacağız ama ben diğer dalları da söyleyeceğim sizlere. Şimdi üniversiteye gitmek istiyorsunuz. Aman şöyle başlayalım. Burada anaokuluna başladınız. 2 yıl anaokuluna gidiyorsunuz Jamaika'da. Ondan sonra ilkokula başlıyorsunuz. 6 yıl ilkokul okuyorsunuz Jamaika'da. 6 yıl ilkokul okuduktan sonra 5 yıl, yani belirli bir sınava girip 5 yıl lise okuyorsunuz. Aldığınız puana göre iyi bir liseye gidiyorsunuz ya da kötü bir liseye gidiyorsunuz. 5 yılda lise okuyorsunuz. Liseden sonra bir sınava giriyorsunuz. Hatta 2 sınava giriyorsunuz. Şimdi CXE, CXC dedikleri bir sınav var. O sınava giriyorsunuz. Dilerseniz belirli bölümlere üniversiteye direkt gidebiliyorsunuz. Ama tıp fakültesine, işte ne bileyim hukuk fakültesine ya da öğretmenlik bölümlerine gidemiyormuşsunuz o aldığınız puanla. Belirli herhalde biraz daha böyle basit bölümlere diyeceğim. Yani yanlış anlaşılmasın. Böyle daha kolay kazanılabilen bölümlere gidebiliyormuşsunuz. Ya da bazı işler burada mesela Juicy Patties yemiştik ya, mesela oraya başvurabilmek için CXC puanına ihtiyacınız varmış. Ya da Starbucks'a işe başvurabilmeniz için CXC puanına ihtiyacınız varmış. O üniversiteye gitmeden o işler için de bu puanı kullanabiliyorsunuz. Diyelim ki üniversiteye gitmek istediniz, işte tıp fakültesinde okumak istediniz, hukuk fakültesinde ya da öğretmen olmak istediniz. CAPE dedikleri bir sınav var. Ona giriyormuşsunuz. Orada 12 ve 13. sınıf olarak, yani 11. sınıfa kadar okuyorsunuz, liseyi bitiriyorsunuz. 12 ve 13. sınıfı da CAPE puanı ile okuyormuşsunuz. Burada size spesifik gitmek istediğiniz fakülteye özel dersler veriyorlarmış sizi o fakülteye hazırlamak için. Bu normalde 2 yıl ama bazı deli öğrenciler, çılgın zekaya sahipler bunu 1 yılda hallediyormuş. Yani o CAPE puanını 1 yılda halledip üniversiteye başvuruyormuş. Diyelim halledemediniz. 2 yıl CAPE dedikleri o puanı alabilmek için şey yapıyorsunuz, okul okuyorsunuz 2 yıl. Spesifik olarak size gitmek istediğiniz fakültenin derslerini veriyorlar. Sizi o fakülteye hazırlıyorlar. Daha sonrasında bir sınava giriyorsunuz ve atıyorum tıp fakültesi puanınız yetti. Tıp fakültesine geliyorsunuz. Jamaika'da tıp fakültesi 5 yıl teorik olarak veriliyormuş. 1 yılda staj yapıyormuşsunuz. Toplamda 6 yıl okuyormuşsunuz. Şöyle bir sıkıntı var. Burası Jamaika'daki en pahalı tıp fakültelerinden bir tanesi. Arkadaşım da buraya okuyor. 28.000 Amerikan doları veriyormuş yılda. Bak 28.000 Amerikan doları. Burada üniversiteler paralıymış. Yani bütün eğitim hayatınız boyunca para ödemek zorundaymışsınız. Ama üniversiteler çok çılgın seviyelerde paralar alıyorlarmış. Bu fakültede okumak için bir yılınız 28.000 Amerikan doları. Tabii büyük ihtimalle bunu siz doktor olduğunuzda burada çıkarırsınız gibime geliyor benim anladığım kadarıyla. Yani doktorlar mesela burada 2 yılda falan çıkarıyormuş benim anladığım kadarıyla. Arkadaşım bir hesap yaptı. Şimdi maaşı öğrenmeye çalışacağım ben. Öğrenirsem böyle altyazı olarak yazarım şeye. Doktorlar hani ortalama ne kadar ayda kazanıyor diye. Ama öğrenebildiğim kadar bunları öğrendim. Oh be, birazcık karmaşık, bunu anlayana kadar çatladım ya vallahi. <laughs> Birazcık zor. Yani burada okul okumak birazcık tuzluymuş, onu söyleyebilirim. We can walk if you want.
Okay.
Want to see the hospital?
Yes, we can go to hospital. Şimdi burada okuyorlar. Teorik bilgileri vesaireleri alıyorlar. İşte anladığım kadarıyla arada şeye de gidiyorlar. Hani tıp öğrencileri daha iyi bilir. Arada gidip böyle hastane falan görüyor ya öğrenciler. Ama 5 yılın sonunda gidip orada asistan gibi böyle stajını yapıyorlar hastanede. Şimdi o hastaneyi de göstermek istiyorum sizlere. Yani Jamaika'da eğitim bu şekilde. Sürekli bir para ödüyorsunuz. O yüzden burada birazcık şey sıkıntı, yani insanlar eğitim alamıyorlar. Buranın mesela konuştuğu aksan, aslında İngilizce konuşuyorlar ama Patois aksanı konuşuyorlar demiştim ya. Eğitim alamayan insanlar diyeyim, yani okul okuyamayan insanlar o aksanı daha çok konuşuyorlar. Ama işte eğitimini tamamlayanlar, üniversiteye gidenler biraz daha akıcı İngilizce konuşuyorlar. Bizim öğrendiğimiz İngilizceye daha yakın konuşuyorlar. Onları mesela daha rahat anlayabiliyorsunuz. Öyle bir şey olunca ben şeyi anlıyorum. Tamam, bu kişi üniversiteye gitmiş, eğitim almış ya da ne bileyim işte iyi bir yerde çalışıyor. Aslında bu birazcık şey göstergesi dedi bana arkadaşım. Sınıfsal bir gösterge dedi. Yani eğer birazcık böyle işte iyi eğitim aldıysanız, yüksek sınıftansanız, iyi bir geliriniz varsa hiç patuayı konuşmuyorlarmış. İngilizce konuşuyorlarmış. Benim mesela bir tane arkadaşım var. Patua bilmiyor. Jamaikalı ama patua bilmiyor yani. Düz İngilizce konuşuyor kızcağız. O yüzden birazcık burada sıkıntılar yaşıyormuş Jamaikalı olmasına rağmen. Okulun hastanesi de burasıymış. Şöyle göstereyim sizlere. Dileyen öğrenciler burada staj yapabiliyorlarmış. Eğer isterlerse farklı bir hastanede de, yani Jamaika'da herhangi bir hastanede de staj yapabiliyorlarmış. Güzel ya, bizdeki sistem. Yani az çok hatırladığım kadarıyla bizdeki sistem. Videonun sonunda çok güzel bir gün batımına denk geldik. Bakar mısınız şuranın güzelliğine ya? Bayılıyorum gün batımlarına. Şimdi okulun oradan çıktık, kendimize bir dondurma aldık. Crunchy Munchy isminde bir meyve mi diyeyim artık, ne diyeyim, birazcık böyle kurabiyemsi kahvemsi bir tadı var. O yüzden meyve olduğunu düşünmüyorum. Çok da açıklayamadılar bana ne olduğunu, anlamadım. Güzel bir şey bu. Şu kocaman dondurma 700 Jamaika doları. O da ne kadar yapıyor? 4 dolar civarı bir şey yapıyor. Şimdi videonun sonunda birazcık böyle zaman geçti çünkü bir şeyi araştırdım. Hem internetten hem arkadaşıma sordum. Ha şimdi bu insanlar okuyorlar. Bunlar yıllarca okul okuyoruz biz. Ama sonunda hep böyle düşük ücretlerle maaşlar kazanıyoruz. Burada asgari ücret ne kadardı? 250 Amerikan doları civarı bir şey aylık asgari ücret. Ama insanlar çok düşük paralar kazanıyorlar. Çoğu insan iş bulamıyor, iş sıkıntısı var. O kadar okul okuyorlar, yine asgari ücrete çalışıyorlar. Jamaika'da da öyle.
Yıllarca mesela tıp okuyorsun, hukuk fakültesinde okuyorsun, bilmem ne de okuyorsun. Yüklü de para ödüyorlar buradaki çocuklar okullara. Mesela şeyi merak ettim, hani bir doktor ne kadar kazanıyor yıllık diye merak ettim. Mesleğe başladığı zaman aylık yaklaşık 2500 dolar Amerikan doları civarı bir şey kazanıyorlarmış. Tabi şeye de bağlı bu, hani işte nöbet tutarsan vesaire vesaire gibisinden ekstralar da var. Ama böyle 2500 dolar civarı aşağı yukarı. Tabi şey kazandıkça, tecrübe kazandıkça bu fiyatta kazandığınız para da şey olarak, aylık olarak artıyor. Anladığım kadarıyla böyle yıllık 30 bin dolar, 35 bin dolar civarı bir şeyler kazanıyorlarmış doktorlar. Biraz daha böyle işte nöbet tutan, ne bileyim işte ameliyata giren vesaireye giren tabii daha fazla para kazanıyor. İş biraz daha böyle spesifikleştiği zaman, bir dal sahibi olduğunuz zaman, işte ne bileyim ameliyatlara girdiğiniz zaman çok daha fazla para kazanıyormuşsunuz. Tıp özelinde söylüyorum bunu, doktorluk özelinde söylüyorum. Ama yine de bu insanlar iyi koşullarda, çok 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 iyi koşullarda yaşamıyorlar. Mesela öğretmenler vesaireler. Yani arkadaşımın söylediği, yine de hak edilen paralar kazanılmıyor burada. Onu söylemeye çalışıyorum yani. Tabii ki diğer insanlara göre çok daha iyi koşullarda yaşıyorlar. Ama hak edilen paraları kazanmıyorlarmış. O yüzden burada da anlayacağınız bir gelir sıkıntısı var. Oh, bunu anlatmak istemiştim size. Eğitim sisteminden de bahsetmek istedim. Okulu da göstermek istedim. Birazcık kısa bir video oldu. Hızlı bir video oldu benim için de. Spontane bir video oldu. Ama yine de bu bilgileri vermek istedim. Güzel bir gün batımıyla videoyu da bitirebilirim dostlar. İnsanların kazandığı paralar işte ev kirasını ödemeye, işte faturaları ödemeye, belki bir iki kahve içmeye, sokakta dışarıda yemek yemeye yetiyor. Sosyal hayat çok fazla yok. Ne yazık ki birçok ülkede artık durum buna doğru kayıyor diyeyim ve şu güzel gün batımında videoyu bitireyim dostlar. Thank you so much for being tour guide for your school and explain something about me, about like educational system of Jamaica. Thank you so much.
You're welcome.
Evet dostlar, bu videoluk bu kadardı. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle diyeyim. Bir yorum atarsanız, beğeni atarsanız çok sevinirim. Adios amigos diyorum. Kendinize çok iyi bakın.